Son yıllarda şarkıların, dizilerin, içeriklerinin kalitesinin düşmesi, hatta ahlaki ölçülerden tamamen uzaklaşması bir tesadüf değil. Birileri toplumda bazı figürler çıkarırlar, onlara sahte başarılar yüklerler. En ünlü markalar hep onlara sponsor olur. En popüler dizilerde en iyi şarkıları sanki onlar yapıyorlarmış gibi algılar yaratırlar. Ve bunları istediği gibi giydirirler, istediklerini de söyletirler. Bunlar ekseri cinsiyetsizlikten bahseder. Konserlerinde gökkuşağı bayrağı açarlar ve söylemleri genelde bu ülkeden hiçbir halt olmaz, gençlerin umudu kalmadı, ülke battı, bitti diye açıklamalar yaparlar. Ve gençlerin kendi olma sürecinde tek bir noktaya odaklayıp onların başarısızlıklarını, zaten ben başarılı olabilirdim ama bu çevre yüzünden olamadım, bu ülke yüzünden olamadım, ailem yüzünden olamadım algıları yaratırlar. Gençler mağarada duvara yansıtılan gölge oyunlarını birileri size gerçekliğe satabilir. Uyanık olun. Her hatırınızı sorana meyil etmeyin. Bir bakın, dostuna mı soruyor, düşmanlığına mı soruyor? Eğer düşmanlığına soruyor ise biz gayet iyiyiz. Ama dostuna soruyorsa hikaye uzun. Çünkü memleketin konuşulacak çok meselesi var.